Yedinci ünite Divan Edebiyatı Nazım Şekilleri test bir ile başlıyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi çok bentli nazım şekilleri arasında gösterilemez? Bakalım hemen. Şimdi çok bentli nazım biçimi ne demekti arkadaşlar? Nazım şekli işte üçlü olacaktı, dörtlü olacaktı, beşli olacaktı değil mi? Bu türlerde kurulan nazım şekilleridir bunlar. Şimdi bakalım, terkibi bent on ila on iki blok arasındadır değil mi? Şarkı birden fazla dörtlükten oluşur. Şöyle yazalım. Dörtlük sayısı fazladır. Müseddes dörtlükler halindedir. Murabba birden fazla dörtlükle kaleme alınır. Rubai, Rubai'ye hemen bakalım. Rubai'de ise tek dörtlük bulunur. Ee, tek dörtlükten oluşan nazım biçimi rubai'dir, rubai'dir. Divan edebiyatında tek dörtlükten oluşan nazım şekilleri aynı zamanda tuyu da vardır arkadaşlar. Ee, hatta bu rubaiye anonim halk edebiyatında biz ne diyorduk? Mani diyorduk değil mi? Kafiyelenişi ise A, A, X, A şeklindedir. Cevabımız D seçeneği. İkinci soru. Yukarıdaki kavramlar ve nazım şekilleri eşleştirildiğinde nazım biçimlerinden hangisi dışarıda kalır? Bakalım hemen. Ben bunları sayı vereyim. bir, iki, üç, dört, beş. Kadınlara söylenen aşk dolu sözleri içeren nazım şekli hangisidir arkadaşlar? Gazeldir. Övgü içeren kasidedir. Toplumsal düşünceleri yer alan e, nazım şekilleri nedir? Kıtayı bu grupta sayabiliriz arkadaşlar. Ziyade. Ziyade hangisinde yer alır arkadaşlar? Müstezatta yer alır değil mi? Peki ne kaldı geriye? Tegazzül. Tegazzül kasidenin bir bölümüdür arkadaşlar. O yüzden e, bu grupta yer almaz. Bizim bu grubumuzda yer alan mesnevi dışarıda kalan seçeneğimizdir, nazım şeklimizdir. O yüzden cevabımız A seçeneğidir. Şimdi bir de ben şunu tekrar etmek istiyorum kısaca. Gazelde nazım biçiminde aralara kalan beyitlere kıta denir, yani kıtalara ziyade denir. Bunun nazım şekline ise müstezat denir arkadaşlar. Müstezatı da buradan tekrar etmiş olalım.
Üçüncü sorudayız. Bakalım. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde bir bilgi yanlışı vardır? Bir gazelin en güzel beytine beytül gazel denir. Doğrudur. Makta bir gazelin son beytidir. Kesme yeri anlamına gelir. Doğrudur. Musammat gazeller ortasında iç uyak bulunmayan, bölünebilen gazellerdir. Şimdi burada bulunmuyor diyor ama iç uyak bulunur burada. Aynı zamanda bölünür de. Musammat gazeller kasidelerde de vardır ayrıca. Bunu unutmayalım. Taç beyit bir gazelin en çarpıcı beytidir ve genellikle gazelin ortasında bulunur diyor. Hayır arkadaşlar, ortasında değil sonunda bulunur. En çarpıcı beyti de değildir. Mahlasın yer aldığı son beyittir bu. Bu da yanlıştır. Gazelde her iki dizesi birbiriyle uyaklı beyt, beyitlere musarra denir. Doğrudur. Hatta bu bizim matla beytimizdir. İlk beytimizdir yani. Kendi arasında da kafiyelidir. Baktığımız zaman yanlış olan seçeneklerim üç ve dört, B seçeneği. Dördüncü sorudayız. Bu beyitlerle bir gazel oluşturulmak istenirse sıralama nasıl olmalıdır? Bakalım. Ne oktur bu ne oktur değdisinden, binum boynum sinüydü şimdi yaydır. Şimdi baktığımız zaman ben e, buna bir kafiye şeması çıkarmak istesem. Bakalım. Ben buna A A, buna B A, buna da C A diyebilir miyim? Şunlar birbirleriyle uyaklı mı? Evet. Çünkü burada birbirini tekrar ettiği için bu birinci kısım, bu ikinci kısım, bu da üçüncü kısım diyorum. Neden buna üçüncü kısım diyorum? Çünkü burada Veled ismini gördüm değil mi? Son beyit olmalı. Çünkü mahlas var burada. Sultan Veled'den bahsediyor değil mi? Bakalım hemen. Ee, iki, bir ve üç diyebilir miyim ben buna? Evet. Cevabım E seçeneği olur. Şimdi arkadaşlar bu tip sorularda e, karşımıza sıkça çıkar bunlar. Öncelikle gazetin, gazelin kafiye şemasını çıkarmakla başlamamız gerekiyor. Çünkü burada ikinci beyti bulmak olan en zorudur. Hani ikinci beytin hangisi olduğuna karar veremeyebilirim. O yüzden üçüncü beyti bulmalıyım ki orada mahlas olarak yer alan bir şey varsa, benim ilgimi çekecek olan bir şey varsa odur ki zaten o şekilde yaptım. Bu sorular önemli sorulardır. Dikkat etmemiz gerekir. Beşinci sorudayız. Aşağıdakilerin hangisinde kasidelerle ilgili bir bilgi yanlışlığı vardır? Bakalım. Tam bir kasidede altı bölüm vardır. Doğru. Nedir bu altı bölüm? Nesip, teşbip, girizgah, Metiye veya ne diyorduk biz buna? Hicviye. Yani o kasidede övgü ya da yergi içeren bir bölüm varsa o burada gelir. Devam edelim. Tegazzül, fahriye ve dua değil mi? Doğru. Kafiye şeması gazelle aynıdır. Doğru. Neydi bizim kafiye şemamız? A, B, pardon A, A, B, A, C, A şeklinde gider. Giriş bölümünde bayram anlatılırsa kaside-i şitaiye adını alır. Hayır arkadaşlar. Neden? Çünkü şita kış demekti. Kışı anlatması gerek, yani kışla ilgili bir şey yok burada. Bayramdan bahsediyoruz değil mi? Bayram iyi olabilir ama şitaiye olamaz. Rediflerine göre e, şemsiye adını alan gazeller vardır. Doğrudur. Şemsiye geçer. Kafiyesine göre ise kafiye-i mimmiye adını alır. Burada veya hani kafiye mimmiye ya da kafiye-i nümiye de denir buna. Bu da doğrudur. Cevabımız C seçeneği olur. Altıncı sorudayız. Aşağıdakilerin hangisinde kasidenin türleriyle ilgili bir bilgi yanlışlığı vardır? Bakalım. Mersiyelerde birinin ölümünden duyulan acı dile getirilir. Doğru. Mesela buna örnek olarak benim verebileceğim bir mersiye vardır. on altıncı yüzyılda Taşlıcalı Yahya'nın yazdığı nedir arkadaşlar? Şehzade Mustafa Mersiyesi değil mi? Ee, onun ölümünden duyduğu üzüntüyü dile getiriyordu Taşlıcalı Yahya. Devam edelim. Naatlarda Hazreti Muhammed övülür. Doğru. Metiyelerden ayrılan kısmıydı zaten bu. Devam edelim. Münacatlarda Allah'ın birliği ve tekliği konusunda işlenir. Şimdi münacatta Allah'ın birliği işlenmez. O nerede işlenirdi? Tevhidde işlenirdi değil mi? Tevhid yani vahtten gelir, yani bir demektir. Allah'ın birliğini anlatır bu. Cülesiyeler padişahın tahta çıkışını anlatır. Doğru. Metiyelerde devrin önde gelen isimleri övülür. Doğrudur. Cevabımız C seçeneği. Yedinci sorudayız. Bu parçada bilgi yanlışlığını gidermek için numaralanmış şairlerden hangileri yer değiştirilmelidir? Bakalım hemen. Beş mesnevi yazan şairler hamse sahibi şairler olarak anılır. Türk Edebiyatı'nın ilk hamse sahibi şairi Alişir Nevai'dir. Doğrudur arkadaşlar. on beşinci yüzyılda Çağatay sahasının en önemli şairidir Alişir Nevai. Şairlerimizin bazıları Taşlıcalı Yahya gibi hiç mesnevi yazmamışken Baki gibi kendi devrinin önde gelen şairlerine ayrı bir önem vermiştir. Şimdi benim burada yer değiştirmem gereken seçeneklerim burası. iki ve üç. Neden? Çünkü Taş, Taşlıcalı Yahya'nın beş mesnevisi vardır. Ve Alişir Nevai'den sonra gelen en önemli isimdir Taşlıcalı Yahya.
Ee, Baki ise Sultan-ı Şuara olmasına rağmen hiç mesnevi yazmamıştır, değil mi? O yüzden iki ve üçü yer değiştirmem gerekiyor benim. Cevabım B seçeneği olur. Aşağıdakilerin hangisinde mesnevilerle ilgili bir bilgi yanlışlığı vardır? Her beyit kendi arasında kafiyelenir. Doğrudur. Nasıldı kafiye şemamız? A A, B B, C C kafiye mesnevinin sayısına göre devam eder. Parça güzelliği değil, bütün güzelliği esas alınır. Doğru. Çünkü olay örgüsü, anlatılan mesnevideki olay bütüne yayılmıştır. Olay örgüsü yer, zaman ve tema unsurları vardır. Doğrudur. Beyit sayısı belli kurallar dahilinde sınırlıdır. Hayır. Mesnevilerde beyit sayısı sınırlı değil arkadaşlar. Sınırsızdır. Aruzun kısa kalıplarıyla yazılır. Doğrudur. Çok uzun bir nazım biçimidir çünkü mesneviler. Bu yüzden aruzun kısa kalıpları kullanılır. Cevabımız D seçeneği. Dokuzuncu sorudayız. Bu parçada söz edilen divan edebiyatı nazım şekli aşağıdakilerden hangisidir? Konusu bakımından gazellerle aynıdır. Gazelin mısralarına uyaklı ziyadelerin eklenmesiyle oluşur. Servet-i Fünun edebiyatında serbest şeklinin ilk kullanımı son derece yaygındır. Bizim bu e, nazım şeklimiz arkadaşlar müstezattır. Hatta şöyle bir görüntüsü de vardır. Bu görüntüden aklınızda kalsın. onuncu sorudayız. Hakkında bilgi verilen nazım şekli aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Bent sayısı beş on beş arasındadır. Her bent beş on mısra arasındadır. Terkiphane ve vasıta olarak iki bölümden oluşur. Terkiphaneler aynı kalırken vasıtalar değişiklik gösterir. Şehzade Mustafa Mersiyesi'nin nazım biçimidir. Bu nedir arkadaşlar? Bakalım hemen. Bu nazım şeklimiz terkibi benttir arkadaşlar. Ee, Taşlıcalı Yahya yazmıştır Şehzade Mustafa Mersiyesi'ni. Vasıta beyitlerinin değiştiği nazım şekilleri terkibi bentlerdir arkadaşlar. Unutmayalım. on birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi divan edebiyatında beyitten oluşan bir nazım biçimlerinden değildir? Bakalım. Kaside, gazel, mesnevi, kıta burada grupta yer alabilir. Hatta buna müstezatı da ekleyebilirim. Ama rubai bu grupta değildir arkadaşlar. Çünkü neden? Rubai dörtlüktür. on ikinci soru ve testimizin son sorusundayız. Hayretül Ebrar, Ferhat Vüşür'ün, Leyla ve Mecnun, Seba-i Seyyare, Sed-i İskenderi mesnevilerinin sahibi olan sanatçımız Alişir Nevai'dir. Hamse sahibi olan sanatçımızdır. Aynı zamanda on beşinci yüzyıl sanatçısıdır, unutmayalım. Evet arkadaşlar, testimiz bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.